Mildred Hubble çok yapmacık. Enid'e yalakalık yapıyor çünkü o zengin biri.
Evet. Maud öğrendiğinde mutsuz olacak.
Maud. Maud sınıf başkanı olarak benim yerimi aldı.
Ne yapıyorsun?
Umarım Bayan Cackle'la iyi anlaşırsınız. Üzgünüm, bu öğlen yemeğinde buluşamayız. Enid'i etrafı gezdirmek zorundayım. Sonra görüşürüz.
Ama neden Maud'un mesajlarını okuyorsun ki?
Artık Maud'un değil, benim. Mildred'a mesaj gönderirsek Maud'dan geldiğini düşünür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.